Şu anda yeni bir test yapıyoruz. Bu testimizde Adam Pluto'nun çıkışına bir R F amfi bağlayarak çıkış gücünü arttırmayı deniyoruz. Aynı şekilde wattmetre üzerinden ölçüm yapacağız. Bunu yapmamızın sebebi Adam Pluto üzerindeki çıkış güçlerinin düşük olduğunu görmemiz. Şu anda Continuous Wave R F amfinin karakteristiğini ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Kazanç değerlerimizi değiştirip göreceğiz.
Eksi elli şu an gönderiyorum.
Eksi elli kazanç değerinde wattmetreden aldığımız çıkış eksi yirmi dokuz, eksi kırk beş yapalım. Değiştiğini görebiliyoruz. Eksi yirmi dört, eksi otuz beş yapalım. Eksi on üç nokta dokuz, eksi otuz yapalım. Eksi dokuz nokta bir, eksi yirmi beş yapalım. Eksi beş nokta iki. E, lineer e, bir şekilde doğrulttuğunu e, görebildiğimiz son noktalara yaklaştık. Şimdi birer birer düş-, e, düşüreceğiz. Eksi yirmi dört yapalım. Eksi dört nokta altıyı görebiliyoruz. E, eksi yirmi üç yapalım. Eksi dört görebiliyoruz. Eksi yirmi yapalım. Eksi iki nokta sekiz. Eksi on beş yapalım. Eksi bir nokta dört. Bu şekilde R F amfinin bir D B M sıkıştırma noktasını görmüş olduk. Bize verebileceği maksimum güçler bundan sonra sınırlı hale geliyor. Eksi sıfır, şu anda sıfır D B M'de maksimum çalıştırabiliyoruz MATLAB üzerinden. sıfır D B M'de sonucu görelim tekrardan. Yükseltmenin azaldığını siz de görebileceksiniz. Teşekkürler. Şu anda bir O F D M kodu üzerinden test yapacağız. O F D M kodumuzun Pluto'yu ayarladığımız kısımları bu şekilde görebilirsiniz. iki nokta dört yüz on merkez frekans, üç megahertz band genişliği, kazancı MATLAB üzerinden eksi seksen dokuz ile sıfır arasında verebiliyoruz. Fakat bunun çıkış olarak hangi D B M'e denk geldiğini görebilmek adına wattmetre ile ölçüm yapıyoruz. Wattmetremiz bu şekilde. Aynı zamanda O F D M ile beraber çıkış gücünü yükseltmek adına kullandığımız R F amfi.
Ve e, wattmetrenin ölçümlerini aldığımız ekran, bilgisayar ekranı. Eksi kırk olan değer için şu anda gördüğümüz eksi,
Bir dakika gelecek. Şimdi değil, bir dakika.
şu an boşta, e, şimdi gelecek değerler
Git yaptı. Buymuş zaten.
eksi otuz yedi nokta sekiz ve dokuz arasında değişiyor. E, onar onar arttıralım. Eksi otuz yapalım. Kodun çalışmasından dolayı bir bekleme süresi oluyor. Eksi yirmi sekiz nokta altı D B M.
Eksi yirmi gelecek şu an.
Eksi yirmi için bakıyoruz. Eksi on dokuz D B M. Eksi on için bakabiliriz. Eksi dokuz D B M. Bir de sıfır değeri için bakalım. Eksi üç nokta altı D B M. Zaten sıfır D B M MATLAB'da en fazla verebildiğimiz kazanç katsayısı. Sinyalimiz de bu şekilde gözüküyor. O F D M T X B P S K modülasyonu uygulanıyor. Şu anda üç megahertz band genişliği kullanmamızın en önemli sebebi de U S B iki sıfır bağlantısından kaynaklı bir darboğaz oluşuyor. Bu darboğazda en şu anda verileri doğru iletebildiğimiz aralık band genişliği üç megahertz olarak görünüyor. Teşekkürler.